Merhaba arkadaşlar, bu videoda hızlıca bir duyuruda bulunacağım ve sizden bir ricam olacak. Benim işim var, antrenman yapacağım. Sizin işiniz vardır muhtemelen. Birbirimizi kitlemeden direkt konuya geçelim. Arkadaşlar programları güncelledim. Yeni programlar da ekledim. Yani programların isimlerini değiştirmedim fakat içerisindeki rutinleri yeni çeşitler ekledim. Ya böylece bol bol çeşitli programlarımız var Ağırsağlam.com'da. Bunun yanı sıra zaten olan programları da şöyle bir güncelledim. Çünkü o programları geçen sene bu zamanlar hazırlamıştık. Daha yayına başlamamıştık bile. Ve insanların nasıl bir tepki vereceğini ya da Türkiye'deki insanların genel olarak nasıl bir antrenman mantalitesinin olduğunu, neler istediğini tam olarak bilmiyorduk. Fakat şu anda biraz daha o konuya hakimim. Onunla beraber araştırmalarımı da çok artırdım. Yani ben 2 aydır program güncelleyeceğim diyorum fakat bu sürede boş oturmadım. Bol bol araştırma okudum. Bir sürü program indirdim internetten, ücretli veya ücretsiz. Bu programların, araştırmaların yazarlarıyla mailleştim ve sonuç olarak programları güncelledim. Yani programları şu anda hem sizin için optimize ettim hem de bilimsel olarak dünyadaki iyi koçların, iyi sporcuların yaptıklarına paralel olarak, hatta hemen hemen birçok mantalitede, birçok uygulamada da benzerlikler, aynı durumlar söz konusu. Sadece benim programlarım ücretsiz Ağırsağlam.com'da. Ne için? Gidip de patates programlara bu insanlar kitlenmesin diye düzgün programlar yapalım. Daha hızlı bir şekilde gelişelim. Antrenman kültürü Türkiye'de de daha fazla yayılsın diyerekten böyle bir ücretsiz olarak programları veriyorum. Her neyse. Sizden isteğim nedir? Bu videoyu ve Ağırsağlam.com'u mümkün olduğu kadar fazla insanla paylaşın. Çünkü birçok insan, yani bakıyorum antrenman programlarına dandik, kendileri de emin değiller nasıl antrenman yapmaları gerektiğinden. Emin değilseniz arkadaşlar, benden daha fazla bilginiz yoksa, benden daha fazla tecrübeniz yoksa yani lütfen aynen programları ne eksik ne fazla uygulayın. Bol bol seçenek var zaten, yani sizi 2 sene götürecek kadar seçenek var orada. İşte periyodizasyon yapabilirsiniz kendinize göre. Hani programlar daha iyi olabilir miydi? Dünyada bu programlardan daha iyileri var mı? Ücretsiz olarak. Yani ücretsiz olarak var mı bilmiyorum da. Olabilir. Nasıl olabilir? Benden daha bilgili birisi sizin için özel olarak bir periyodizasyon yapar. Sizin üstünüze oldurursa o şekilde olur. Yani steroid Remzilere 500 liralar vererek hiçbir şekilde daha kaliteli bir program elde edemezsiniz. Kısacası programlar güzel, ücretsiz, herkese bunu dağıtıyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bununla beraber şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Size bahsetmiştim. Eylül ayından itibaren hani görevimizi Ağırsağlam projesi yapacağız. 1000 libre rekoru kıracağız. 3 liftte toplam squat, bench Deadlift'te binler kulübüne gireceğiz dedik. Ondan sonra kas kütlemizi artıracağız. 8 ay boyunca arkadaşlar aynı programı ben siteden yayınlayacağım. Kendi yapacağım programları. Periyodizasyonları da olacak. Yani işte 3 ay işte hazırlık fazı, 3 ay powerlifting, işte şu kadar ay bodybuilding falan. Aşağı yukarı onları da belirledim. Tam olarak hazır olduğu zaman zaten Eylül ayının ortalarına doğru size de duyuracağım. Antrenmanları çekeceğim direkt, bütün antrenmanı. Onu da koyacağım. Yani siz de bakacaksınız. Hem bu şekilde düzgün bir program takip etmiş olacaksınız. Motivasyonunuz artacak çünkü birçok kişi beraber yapacak. Hem de işte eksikleriniz varsa formlarda falan bunları videoları izledikçe walkthrough videolarını, yani aynı antrenmanı ben de yapıyorum. Siz de alıp uygulayacaksınız. Böylece daha fazla tecrübe elde etmiş olacaksınız. Sizden istediğim en azından 3 büyük liftte, yani squat, bench, deadlift'te en azından kendi vücut ağırlığınızı kaldırabiliyor olun bu programa başlamak için. Ve işte form eksiğiniz falan olmasın, yani hareketlerin formunu düzgün yapıyor olun. Eylül ayının ortalarından itibaren de o programlarla devam edersiniz. Onun dışındaki insanlar için programa hani 8 ay aynı beraber bir programı devam ettiremeyecek insanlar için de ağırsağlam.com'daki programlarımız her zaman ücretsiz, her zaman orada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.